İlk yayınımız, ilk konuğumuz Kemal Yalçın Bey. Öncelikle hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk.
Hayatınızda Necip Fazıl'ın yeri neydi? Necip Fazıl'ı bize anlatır mısınız?
Evet, bir anda inşallah yayınınızın hayırlara vesile olmasını dilerken Necip Fazıl'ın hayatımda çok e, önemli iz bıraktığı hususunda anılarım var, hatıralarım var. Tabii ki en etkin anılarımdan bir tanesi de bir konferansında kendisine yapılmakta olan bir suikast olayında kendisinin mutlak bir ölümden kurtarılmasına vesile kıldığı için Allah'a şükrediyorum.
Peki o konuyu biraz, o konferansı, o suikastı bize anlatır mısınız?
Benim Yüksekokul'da Talebe Birliği Başkanlığım, Başkan Yardımcılığım durumum vardı. Tabii ki milli olan, manevi olan şahsiyetlerin konferanslarına çok değer veriyorduk. Arada Necip Fazıl öne çıktı bizim için. Birçok değerli şirk sahipleri ile ilgili olarak zaman zaman konferanslar düzenliyorduk. Necip Fazıl'ın da konferansını Karabük'te vermesi için dileklerimizi kabul etmesi üzerine Karabük Şato Düğün Salonu'nda düzenlenen konferansında ilginç bir olay gerçekleşmiş oldu. Ondan bahsetmek isterim. Necip Fazıl da konferansını organize ettik. Kürsüsüne oturdu ve konferansının hemen hemen onda bir kısmında başlangıçta Necip Fazıl Bey rahmetli müsaade istedi. Ben konuşurken sigara içerim, müsaade ederseniz sigaramı yak, e, yakacağım dedi topluma. Sigara, sigarasını yaptı. Güzel konuşmalarına başlamış oldu. Konuşmasını yapıp duruyorken iki koridor var yani konferans salonunda. Üç koridor var. Orta koridordan doğru pecburde bir vatandaş hemen hemen yirmi beş otuz yaşlar arasında sallana sallana palas pandras Necip Fazıl'a doğru, kürsüsüne doğru ilerlemeye başladı. Ben de e, koruma görevlilerine hemen işaret verdim. Bu bir, iyi bir şey değil, e, vaziyet değil. Çocuklar hazır olun diye. Onlar da dikkatle beni izlediler. Ben de onun arkasından gölge gibi takip ettim. O meçhul adamın haberi yok arkasında olduğumdan. Necip Fazıl'a ilerledi. Masasında duran mukavva sigarasından istiyormuş gibi sigaranı verir misin dedi. Necip Fazıl Bey de dedi ki elinden istenen sigarayı verme, ben elimdeki sigarayı vermeyeyim, buyurun sen buradan al dedi. Hayır dedi ve hışımla saldırmaya başladı. Alın bunu atın dedi. Necip Fazıl da bizi görüyor tabii. Hazırlıklı olduğumuzu. Hazır kuvvet gibi. O da bizi zamanında hareket etmemiz için alın bunu atın dışarı dedi rahmetli. Tabii ki ben kollarına bastım ve öbür görevlileri hemen e, takviye ettiler. Biz bunu e, palas pandıras Karga tulumba dışarıya atabilmiş olduk. Polise teslim ettik. Ha, o arada ne zaman üzerine çullandık, ayağına davrandı ve ayağından bir şeyler çekmeye çalışıyor. Bir baktık ki palçata var.
Hmm.
Yani onunla doğru gelecek herhalde Necip Fazıl'a her şeyi, durum itibariyle. Biz onu tabii karga tulumba götürdük, polise teslim ettik. Ondan sonra bir baktık ki bu olayı tertipleyen İstanbul Fatih'ten Karabük'e göç etmiş bir fotoğrafçı vardı. Fotoğrafçı e, organize etmiş bunu. MİT'tenmiş fotoğraf, fotoğrafçı. Milli olan MİT'ten, milliyet dışı yapılanmaya giren MİT'ten kaynaklanan bir olay olduğunu polis çözmüş oldu.
Ve konferans devam etti.
Konferans devam etti.